T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Eskişehir Eti Sualtı Dünyası'ndayız. İçerisi gerçekten çok etkileyici ve çok güzel. Haydi şimdi de sualtı dünyasını gezelim. İçeride birçok çeşit balık var. Yanlarında da açıklamaları var. Gerçekten çok keyifli ilerliyoruz. Piranalar. Derin Nisa, senin kadar var. <laughs> Benekli vatoz. Defne. Defne, ne onlar kızım? Mama mı? Kesin mama diyecek onlara.
Ne onlar kızım?
Mama değil mi? Doğru, mama. <laughs> Mersin balığı bunlar. Burası da akvaryumun en fantastik yeri. Tünelden geçiyoruz. Böyle balıklar yanımızda, üstümüzden geçiyorlar. Defniş, korktun mu ya? Derin, sen korktun mu? Korkacak bir şey yok değil mi? Çok güvenli. Orada köpek balıkları var sanki. Vatozlar, köpek balıkları. Aha, üstümüzden geçiyor. Derin Nisa, yukarı bak. <laughs> Kaplumbağaları geçtik. Burada karidesler var.
Meşhur çöpçü balıkları. Kızlar siz neye bakıyorsunuz? Astronot balıkları. Ben akvaryumda kurduğum için böyle birçok balığa da hakimim aslında. Bunlar gerçekten özel balıklar. Bunlar da tatlı su köpek balıkları. Denize atıklarımızı atarsak böyle olur köşesi. İşte maalesef insanoğlu acımasız. Akvaryumun çıkışında da böyle sevimli peluşları bulabilirsiniz. Eskişehir'de Eti Sualtı Dünyası'nı gezdik. Gerçekten keyifliydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen videomuzu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. El sallayalım o zaman. Görüşürüz.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.